Satranç adlı eseriyle ünlü yazar Stefan Zweig, 20. yüzyılın önemli isimlerinden biridir. Zweig, Yahudi kökenli bir yazar olarak Nazizmin yükselişi ve İkinci Dünya Savaşı'nın etkilerini derinden yaşamıştır. Bu zorlu dönemde Zweig, Avusturya'yı terk etmek zorunda kalmış ve sürgüne gitmiştir. Zweig, Satranç'ı 1941 yılında yazmıştır. Bu eser, kısa öykü türünde olup büyük bir satranç maçının etrafında şekillenir. Hikaye, Amerikalı bir satranç ustası olan Mirko Czentovic'in katıldığı Buenos Aires'teki bir turnuva ile başlar. Satranç, sadece bir satranç maçının ötesine geçerek insan doğasını, zeka ve akıl oyunlarını işler. Zweig satrançı yazarken, Nazizmin yükselişi ve faşist rejimlerin Avrupa'yı sarmasıyla beraber yaşanan karanlık atmosferden etkilenmiştir. Zweig, eserinde totaliterlik ve bireysel özgürlük arasındaki çatışmayı yansıtmış ve insanların sıkıştığı ruhsal ve ahlaki ikilemleri ele almıştır. 1942 yılında, Zweig ve eşi Lotte, sürgünde oldukları Brezilya'da yaşadıkları dünyadaki değerlerin kaybolması ve geleceğe dair umutsuzlukla intihar etmiştir. Bu trajik olay, Zweig'in hem edebi dünyadaki kaybı hem de savaşın getirdiği acı gerçekliklerin bir yansıması olarak değerlendirilir.